Birinci soruda ben önce şöyle B ile D'yi birleştireyim arkadaşlar. Geometri uygun yerlere uygun çizikler atma sanatıydı. Birleştirirsem burası doksan olur. Çünkü otuz altmış doksan üçgeni burada sağlanıyor. Yarısı olmuş. altmış derecede var. O zaman şuraya ne kalır? Burası da otuz olur. Burası da ne olur? iki kök üç bulunur. otuzu gördüm ben. Ne yapacağım? Karşısına şöyle bir dik indireceğim. İndirdim ki otuzun karşısı ne olacak burası? Kök üç. Kök üçü kök üçe çarparsam burası üç olacak. Şu uzunluğu bulmak için ne yapacağım arkadaşlar? Hipotenüs kullanacağım. Hipotenüse göre ne yapıyoruz? Pisagor bağıntısı. Kök altının karesi eşittir A'nın karesi artı kök üçün karesi. Bu A altı eşittir A kare artı üç. üçü bu tarafa attım. üç eşittir A kare. A buradan kök üç geldi arkadaşlar. Bakın bu da kök üç geldi. X'im ne oldu şimdi? Komple kök üç artı üç bulundu. Kök üç artı üç. Hangi şık bakalım? E şıkkı. İkinci soruda bir salıncak var arkadaşlar. Şurası dört olduğu için bu da dörttür. O zaman ipimizin uzunluğu değişmeyeceği için bu da dörttür. Şurası bir birim. altmışı gördüm. Ben şöyle bir dik indiriyorum. Şurası ne olur? otuz derece olur. otuzun baktığı şurası iki. Ne kaldı buraya? iki kaldı. iki ile birin toplamı üç bulunur. Üçüncü soruda yirmi metre uzunluğundaki bir direk ortasından kırılmış. O zaman buralar on ondur. Şurada bir dikdörtgen oluşturursam şu sekiz, aşağıdaki sekiz buraya gelir. Şuraya ne olur? altı olur. Ne kaldı buraya? dört. O zaman duvarımızın yüksekliği de dört santim bulundu arkadaşlar. Dördüncü soruda Ayşe'nin duvara astığı çantası gösterilmiş arkadaşlar, durumları. Çantasının kol askısının uzunluğu soruluyor. Bulmaya çalışalım şöyle. Şekli ben büyüteyim. Bakın arkadaşlar şurası on dört on dört. Buralarda on dört on dört.
Şu uzunluklara x, x dersem çantamızın uzunluğu ne olur? iki x artı yirmi sekiz olur. O zaman şurası otomatikmen x artı on dört olur. Çantamızın şu kısa kenarına A A diyelim. Şu yüksekliğimde H olsun. Şimdi yerden yükseklik değişmeyeceğine göre şu altmış artı A artı H neye eşittir? Burada da yetmiş iki artı A artı X'e eşittir. Buradan her iki tarafta kimler gidiyor? Şu A'lar gidiyor. Bana H lazım. altmış öbür tarafa atarsak on iki artı X oldu. Yani şurası on iki artı X'miş. Bakın burada bir dik üçgen oluştu arkadaşlar. Bu dik üçgene göre kenarları neler? Şuraya da yazabiliriz o üçgenimizi. Şöyle kocaman çizelim. Şurası on dört. Şurası X artı on dört. Şurası X artı on iki. Bu on dört ile alakalı özel üçgeni düşünürsek e, Pisagor'la uğraşmamış oluruz. Özel üçgenler bizi kurtarıyor. Bakın arkadaşlar on dört yedinin iki katı. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenini buraya yerleştirmeye çalışalım. O zaman iki katı olduğuna göre ne olacak bu? on dört, kırk sekiz, elli üçgen olması lazım. Oluyor mu diye kontrol edelim. Şuranın kırk sekiz olması için x'imizin ne olması lazım? otuz altı olması lazım. on dört, kırk sekiz. Burada elli olacak. otuz altı verince elli oluyor mu? Bakın oldu. İş bitti. O zaman x'imiz neymiş? otuz altıymış. Bakın x'imiz otuz altıymış. Çantamızın uzunluğunu soruyordu. Neydi uzunluğumuz? Kol uzunluğu. iki x artı yirmi sekizdi. Ee, x'imiz otuz altı idi. iki tane otuz altı ne yapar? yetmiş iki. yetmiş iki artı yirmi sekiz ne yapar? yüz çıkar. A şıkkı.